Bay Yengeç, yardım edeyim mi?
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Defol git başımdan da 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 da.
Turn down for what?
Pekala evlat, çalıştır şunu.
Sarı süngerden büyük kızıla cevap ver büyük kızıl.
Puh, suratını sikeyim senin.
Pencerelerimi geri koyun.
Endişe etme Squidward, biz senin tarafındayız. Şimdi hallederiz.
Hey, ne izliyorsun Sünger Bob?
Ajdar! Ajdar! Burasını çok seviyorum.
Bitmemiş köprüyü huzurlarınızda büyük bir gururla resmen...
Tankerdeki meyve sularını boşaltın. İhtiyarlar kızmaya başladı.
Adam öldü amına koyayım.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
O da Patrick gibi soytarının teki. Sadece daha büyük, daha aptal ve daha soytarı tabii ki. Evet.
Adam asmaca oynayalım mı?
Maçta sanmaca oynayalım mı?
Tamam, anladım. Endişelenme Squidward, tarihin en kültürlü gösterisini hazırlayacağım ben.
Tamam tamam. İnandım tamam.
Biz bakalım. Evet. Bu adamın sahip olduğu tek kültür, kültür mantarı olabilir. Birazcık güzel müzik dinleyerek kendimi temizlesem çok iyi olur.
Pearl, ayakkabıya gelince...
Hayır! Hayır!
Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu.
Amına koydumun Hakan Balamir'i, bu nasıl tip lan bu?
Bunu kimse yapamaz. Seni beyinsiz deney faresi. Senin saçma deneylerinden daha önemli işlerim var.
Çek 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 çek.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Seninle takılmayacağım.
Bu sözcükleri duymak için ne kadar uzun süredir beklediğimi bilemezsin.
Yok amına.
Sana formül verir miyim sandın? <laughs>
Kandırdım Nazlı yari sonunda çılgın.
Bir heykel. Hop.
Deniz yıldızı.
Patrick, sen zaten deniz yıldızısın. Beyinsiz birinin bile kolayca yapabileceği bir şey bu.
Aa, bu çok iyi çünkü beynimi hafta sonu için Petri'ye bırakmıştım.
Sahi mi?
Hayır değil değil. Karşılığında bana bu çikolatayı vermişti.
Umurumda bile değil.